Merhaba efendim, hepiniz hoş geldiniz. Dün çok heyecanlıydım. Ben bugün Ahmet, Abdurrahman Sözen'in ablası, Baran'ın, 411 evladımızın ablasının sesi olarak geldim. İnşallah sesimiz duyulur. Onların kanları yerde kalmaz. Suçlu kimse cezasını çeksin. Tek dileğimiz bu. Bizim derdimiz polisle, onunla bununla değil. Sadece polis kimliğinin altında katil olmasının ve hiçbir şey bir ceza yemeden elini sallaya sallaya gezmesi bizim ağrımıza gider. Ben hayatımda karakolun kapısının içerisine girmedim. Görmedim karakolun içerisini. Ama o gün hiç unutmuyorum. Kardeşimin vefat ettiği gün karakolun içerisine girdik. O günü yaşadık. Biz bu acıyı hep içimizde yaşadık. Evladımızdı, kanımızdı, canımızdı. Biz bu haberleri haberlerde izleyince öyle sıradan izliyorduk. Ama insan işin içine gerçekten girince bazı şeyleri daha iyi anlıyor, daha iyi yaşıyor. Anlatmakla bitmiyor. Evet, acımız büyük, hepimizin acısı bir. Ben hepimizin ablasıyım, sesleriyim, Baran'ım, Abdurrahman'ım, Ahmet'im, Mehmet'im. Ben onların ablasıyım. Teşekkür ederim size. Saygılarımla.